Teşekkür ederim.
İyisin ama artık değil mi?
İyiyim iyiyim, geçti.
İyisin, iyisin evet.
Restorana gidelim mi artık?
Gidemeyiz.
Celil Bey dedi ya baharatları ben gönderirim diye.
Yok. Ben buraya kadar gelmişken ciğerimden hiçbir yere gitmem.
Ne ciğeri?
İstanbul'da restoranım var, şehrin lezzetlerinden haberin yok.
Nereye?
Yeme.
Bak ben gidiyorum.
Sen bilirsin. Affedersiniz. Gel gel, adı gibi Nazlı gel.
Aman ne komik.
<laughs> Komik tabii. Eyvallah. Niye öyle garip garip bakıyorsun? Seni yemezler merak etme, sen onları yiyeceksin.
Pardon, bir çatal tabak falan alabilir miyim acaba?
Bizde usul böyle abla.
Niye? 21. yüzyıldayız, hepsi icat edildi halbuki.
Çekeyim mi abla?
Ne çekeceksin? Tamam tamam, çek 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 git.
Hadi. Ye bakalım.
Ay, yok kalsın.
Emin misin? Bak yemediğine pişman olursun sonra. İyi sen bilirsin. Nasıl, beğendin mi?
Hı? Güzel yani, abartılacak bir şey yok.
İyi ki abartılacak bir şey yok. Beğensen neredeyse bana bırakmayacaksın.
Buraya kadar geldik canım, ayıp olmasın diye.
Tabii tabii, ayıp olmasın. Afiyet olsun. Sağ ol biraderim.
Afiyet olsun.
Bana hala teşekkür bile etmedin.
Günümü felakete çevirdiğin için mi?
Sana ömründe yiyebileceğin en lezzetli ciğeri yedirdiğim için.
Eşleri birlikte alabilir miyiz?
Çek birader.
Yine ne işi ya?
Evren bize mesaj yolluyor olmasın? Şu ara çok moda ya işaretler mişaretler. İnanır mısın böyle şeylere?
Kapasın çenesini bir zahmet.
Çekeyim mi? Çek. Hanım gel sen de şöyle yanaş. Gülümse gülümse, çocuklar annemiz gençliğinde ne kadar somurtkanmış demesin.
Yapıyorsun sen ne hadsiz bir adamsın ya.
Bendesiniz.
Geciktik iyice. Şarjda yok telefonun. Herkes merak etmiştir. Buralarda buna uygun şarj aleti de yoktur herhalde.
Maalesef.
Bugün daha başıma ne gelebilir acaba?
Neden bu kadar söyleniyorsun ki hala?
Sayayım mı? Mutfakta az kalsın yanıyordum. Sonra senin sürüklemelerinde bir baharatçıya gittim. Zerdeçalla yıkandım. Depoda kilitli kaldım. Alerjim coştu. Az kalsın nefesim tıkanıyordu. Restorana dönüp her şey normale dönsün istedim ama hop kendimi ilk çağdan kalma bir ciğercide buldum.
Yalnız o dürümü sanayi devrimini kutlar gibi böyle löp löp nasıl gömüyordun ama. <laughs>
Neyse bir an önce dönelim de normale döneyim artık. Şu üstümün başımın haline bak.
Sen neden her şeyi bu kadar çok kontrol etmek istiyorsun? Hayattan bu kadar mı çok korkuyorsun?
Ne korkması ya? Sen niye benimle uğraşıyorsun? Senin benimle derdin ne?
Hiç. Sordum sadece.
Ha, lütfen bana artık iş dışında bir şey sormayın. Yarın geceden sonra da sınırlarımızı daha net belirleyeceğimiz bir toplantı yapacağız. Uyuşamıyorsak daha fazla zorlamanın bir alemi yok. Lütfen şimdi siz mutfağınıza dönün, ben de ofisime döneyim. Bir süre birbirimizi görmeyelim, olur mu?
Yine siz olduk.
Öyle de kalalım.
Aa Naz, ne bu halin senin?
Sorma.
Şef nerede?
Olması gereken yerde, mutfakta. Delirtti beni sabahtan beri ya.
Naz, bizim konuşmamız lazım.
Ne konuda?
Fırat Şef.
Ya Şebnem, Allah aşkına bana şu adam hakkında daha fazla bir şey söyleme. Ya adam iyi bir aşçı olabilir ama insan olarak tam bir baş belası.
Tamam, zaten o efsane hakkında konuşacağım seninle. Pardon. Canım, ben seni bir dakikaya arayayım. Ne? Ne diyorsun ya? Tamam bir dakika, sakin ol şimdi. Neredesin sen? Ha, geldin mi? Ha tamam canım kapat geliyorum. Kapat kapat.
Ne oldu?
Filiz, karşı komşum var ya. Kocasını asistanıyla basmış ya. Ağlıyor zırıl zırıl. Kapıya gelmiş, benim ona gitmem lazım. Seni arayacağım. Konuşacağız, tamam mı?
Afiyet olsun.
Ne içiyoruz?
Yeni kitabına.
Yeni kitabımı içmeyelim. Senin keyfini ne yerine getirecekse ona içelim.
Benim keyfim yerinde zaten. Yorgunum. O kadar.
Her şeyi bir kenara bırak. Sadece ana odaklan. Aşkı içelim.
Aşk.
Sana uzun uzun bakmayı çok özlemişim.
Aynen <laughs> bütün gece böyle bakmayacaksın herhalde. Yani kalabalıkta kıpkırmızı olmak istemiyorum.
Sahiden bizim bu kalabalıkta ne işimiz var? Seni çok özledim. Bana gidelim.
Olur.
Çok özür dilerim, bunu açmam lazım. Efendim? Şimdi mi? Yarın olmuyor mu? Çok mu acil? İyi de ben pek müsait... Peki tamam, geliyorum. Sevgilim çok özür dilerim, benim acil gitmem lazım.
Kötü bir şey mi oldu?
Ya bilmiyorum kötü mü? Programla ilgili bir konsept gelmiş akıllarına, onu konuşacaklarmış.
Ha. Git tabii canım. Ben de eve geçerim zaten.
Gerçekten çok özür dilerim.
Sorun değil.
Teşekkür ederiz Taylan Bey.
Telafi edeceğim. Söz veriyorum.
Babacığım.
Hadi artık yat. Sonra gözlerin yoruluyor.
İyi geceler babacığım.
Sana da bir tanem. Sana da.
Nasıl ya? Of. Şebnem?
Tam denk getirmiş olsaydın şu an polis seni götürüyordu, farkındasın değil mi? Beni de poşete koymuşlardı, suratıma fermuarı çekiyorlardı.
Ya senin burada ne işin var? Hem sen nasıl girdin içeri?
Ön kapının ve mutfağın anahtarını verdiler bana. Şebnem Hanım da şifreyi söylemişti. Ayrıca ben bu restoranın şefi değil miyim? İstediğim zaman gelir çalışırım.
Gecenin üçünü mü buldun çalışacak? Hem ne çalışması bu? Menemen yapmışsın.
Aa bir dakika. O senin bildiğin menemenlere benzemez. Gel benimle. Gel hadi. Tadına bak bakalım.
Ay saçmalama.
Siz metropol kadınları. Geceleri yersem bir tarafımız yağ tutar diye düşünüyorsunuz değil mi? Ayrıca bu kıyafet olmamış. Ben seni evde de satenlerle geziyorsundur diye düşünmüştüm.
Lütfen evde nasıl gezdiğimi düşünme. Ayrıca ne alakası var? Tam tadında değil, ondan yemiyorum.
Önyargılar kraliçesi. Tadına bakmadan nereden biliyorsun? Oo, Batuhan.
Şimdi tat bakalım.
Güzel seçim. Bu defa takdir ettim seni.
Bu şekilde yemeyeceğim tabii ki.
Şef seni elleriyle besliyor. Daha ne istiyorsun?
Sen gerçekten normal değilsin.
Tamam anladım. Daha önce de söyledin. Ama sen de şu normalin yakasını bırak rica ediyorum. Normal senden sıkılmış. Sal biraz. Aç bakayım şu ağzını. Aç uçak. Aç, aç, aç. Uçak geliyor. A, a. Bravo.
Güzel, güzel. Fena değil.
Yani şahane.
Evet, siz ne aradığınızı burada söylemeyecek misiniz?
Kızınca da siz basıyor dillerini.
Fırat Bey.
Naz Hanım. Yemek yapıyordum.
Fırat Bey, bakın. Şu anda benim restoranımdasınız.
Hı.
Gecenin bir vakti buraya izinsiz girdiniz. Ya artık ne derdiniz var söyleyecek misiniz acaba?
Terapi.
Efendim?
Bu benim kendimi iyi etme yöntemim.
Evde yapsaydınız terapinizi. Ha, pardon. Eşiniz izin vermiyordur tabii.
Öncelikle evli değilim. İkincisi ailemle yaşıyorum. Yani malum bu saatte mutfağa girseydim onları uyandırırdım. Peki senin bu saatte burada ne işin var?
Soğutucu. Soğutucudan mesaj gelmiş. Gidip bakayım ona.
Aa tabii ya. Bizim çocuklar unutmuştur. Ben hallederim. Hatadır olur merak etme. İşte bu akşam eski nişanlımdan konu açılınca benim bayağı bir sinirlerim bozuldu. Sonra toparlayamadım. Kendimi buraya attım.
Yani yine de bir haber verseydiniz.
Kusura bakma. Yarı yolda bırakıldın mı hiç?
Efendim?
Yani hiç böyle gidenin ardından baka kaldın mı?
Terk edilmeyi bana mı soruyorsun?
Kim terk etti seni? Şu sevgilin Tarcan mı? Ayrıldınız mı? Bu da senin ilk yardım kutun sanırım.
Öyle sayılır.
Giden sadece gidiyor. Yeni gidiyor. İstediğine gidiyor, başlangıçlara gidiyor. <sighs> Ardından nasıl bir enkaz bıraktığını umursamadan gidiyor işte. Sadece gidiyor.
Kalansa acıyla kalıyor. Onun kucağına bırakılan koca bir son oluyor sadece.
Hayatın terazisi de bir garip. Bazıları mutluluğa koşar, derdi tasası arkasındakine bırakır.
Teselli aramaya başlayınca da hayat soruyor. Ödül mü bekliyorsun diye.
Terk etmek kolaya kaçmak bence. Kalıp mücadele etmek zormuş gibi.
Belki de zordur. Kim bilir.
Elveda demek bile zor geliyor gidene.
Çünkü onlar sadece merhabaları seviyor.
Kaçanlar acımasız.
Hayata tutunanlar yaralı.
Gidenler kalpsiz.
Kalanlar... Alo? Ya Şebnemciğim kusura bakma korkuttum seni. Yok yok önemli bir şey yok. Yarın konuşuruz tamam?
Konuşmamız yarım kaldı.
Yani bence öyle de kalsın. Yani şu saatte şurada olanlar saçmalık. Lütfen terapinizi evde uygulayın bir dahaki sefere.
Günaydın. Erkencisin.
Konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne hakkında?
Tavırlarınız, kişiliğiniz, dün gece olanlar. Uyuşamıyoruz. Artık burada çalışmaya devam edemezsiniz.
Neden? Bence harika bir uyumumuz var.
Nedense ben göremiyorum o uyumu. Daha ilk günden düzenimizi bozdunuz. Hale bakın, mutfak bile değişti.
Çok güzelsin.
O neydi şimdi ya?